Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli coğrafya öğretmeni Ferit Özdemir. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan coğrafya sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2018 alan yeterlilik testindeki Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 Coğrafya sorularını çözeceğiz. Soru 35. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde kuraklık ekstrem bir doğa olayı olarak değerlendirilemez? Alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları ekstrem doğa olayları olarak tanımlanır. Ekstrem doğa olayları oluşum kökenlerine göre astronomi, meteoroloji, hidrometeoroloji ve jeoloji, jeomorfoloji olmak üzere 3 gruba ayrılabilir. Kuraklık, bir bölgedeki yağışların normal seviyesinin çok altına düşmesiyle toprak ile su kaynaklarının olumsuz bir şekilde etkilenmesine ve hidrolojik dengenin bozulmasına neden olan bir olaydır. Kuraklığın oluşmasında aşırı sıcaklıkların ve bilinçsiz su tüketiminin de katkısı vardır. Afrika kıtasında Sahra Çölü'nün güneyi ile savanlar arasında kalan bölge kuraklık açısından büyük risk altındadır. Senegal, Çad, Burkina Faso, Mali, Nijerya, Moritanya ile Nijer'in içinde yer aldığı bölge Sahel diye adlandırılır. Haritada 3 numara ile gösterilen yer Sahel bölgesi içinde yer alır ve çöl alanıdır. Haritadaki diğer bir çöl alanı ise 5 numaralı alandır. 3 numaralı Kuzey Afrika ve 5 numaralı Avustralya'nın iç kesimleri çöl ikliminin etkili olduğu, yağışın az, kuraklığın belirgin olarak yaşandığı alanlardır. Ekstrem doğa olayları, alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olayları olduğuna göre bu alanlarda görülen kuraklık bu alanlar için ekstrem doğa olayı olarak değerlendirilemez. Bu nedenle 3 ve 5 numaralı alanların bulunduğu E seçeneği sorunun doğru cevabıdır. Haritadaki Kuzey Amerika'nın kuzeydoğusundaki 1 numaralı alan ılıman okyanusal iklimi, Amazon havzasındaki 2 numaralı alan ekvatoral iklimi, Güneydoğu Asya'daki 4 numaralı alan muson iklimi bölgesinde yer almaktadır. Bu alanlar kurak bölgeler arasında yer almadığı için yaşanabilecek bir kuraklık ekstrem doğa olayı olarak değerlendirilebilir. Soru 36. Yukarıdakilerden hangileri sanayileşmenin etkisiyle hızla gelişen şehirlere göç eden insanların karşılaşabilecekleri yaşamsal sorunlar arasında yer almaz? Sağlık hizmetlerinin yetersizliği, barınma olanaklarının yetersizliği, kültürel faaliyetlerin yetersizliği. Birbirleriyle sürekli etkileşim halinde olan sanayileşme, şehirleşme ve göç, toplumun günlük hayatına getirdiği birçok iyileşmenin yanında toplumsal, ekonomik ve yaşamsal sorunlara da yol açabilir. Sanayileşmenin etkisiyle hızla gelişen şehirlerde ortaya çıkan başlıca sorunlara örnek olarak plansız kentleşme ve gecekondulaşma, çevre sorunlarının artması, işsizlik, trafik yoğunluğu, tarım ve orman arazilerinin kaybı, gürültü kirliliğindeki artış, kent içi yeşil alanların daralması, güvenliğin azalışı gibi örnekler verilebilir. Birinci öncüldeki sağlık hizmetlerinin yetersizliği ve ikinci öncüldeki barınma olanaklarının yetersizliği, sanayileşmenin etkisiyle hızla gelişen şehirlere göç eden insanların karşılaşabilecekleri yaşamsal sorunlara örnek olarak verilebilir. Ancak üçüncü öncüldeki kültürel faaliyetlerin yetersizliği, hızla gelişen şehirlere göç eden insanların karşılaşabilecekleri yaşamsal sorunlar, yani beslenme, barınma, güvenlik gibi bu sorunlar arasında sayılamaz. Bu nedenle üçüncü öncülün bulunduğu C seçeneği sorunun doğru cevabıdır. Soru 37. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde arazinin dağlık ve engebeli olması tarla tarımının yapılmasını daha fazla kısıtlamaktadır? Türkiye'de tarımsal faaliyetleri ve verimliliği etkileyen başlıca doğal ve beşeri faktörler iklim, yeryüzü şekilleri, toprak ve toprağın bakımı, sulama, gübreleme, tarımda ıslah ve ilaçlama, makineleşme, pazarlama ve tarımı destekleyen kuruluşlardır.
Türkiye arazisinin bazı alanlarının dağlık ve engebeli olması tarla tarımının yapılmasını olumsuz yönde etkilemektedir. Ayrıca arazinin engebeli olması nedeniyle bazı alanlarda tarım alanları küçük ve parçalıdır. Soruda tarla tarımının yapılmasında dağlık ve engebeli arazi yapısının daha kısıtlayıcı olduğu yerler sorulmaktadır. Haritada verilen alanların genel yer şekilleri özelliklerini inceleyelim. 1 numaralı alanın Güney Marmara'da ovalık alanlarda yer aldığı, 2 numaralı alanın Batı Akdeniz'in dağlık alanlarında yer aldığı, 3 numaralı alanın Tuz Gölü yakınlarında ova ve plato alanlarında yer aldığı, 4 numaralı alanın Güneydoğu'da ovalık alanlarda yer aldığı, 5 numaralı alan ise Doğu Karadeniz dağlarının bulunduğu alanda yer aldığını görüyoruz. Genel olarak 1, 3 ve 4 numaralı alanlar ova ve plato gibi düz, sade alanlarda ya da yakınlarında yer aldığı için arazi özellikleri tarla tarımının yapılmasını fazla kısıtlamaz. Fakat 2 ve 5 numaralı alanların genel olarak dağlık bölgelerde bulunması, arazinin tarla tarımının yapılmasını daha fazla kısıtlamasına neden olmuştur. Bu nedenle 2 ve 5'in bulunduğu D seçeneği sorunun doğru cevabıdır. Soru 38. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'deki kültür turizminin gelişimine olan katkısı diğerlerine göre daha azdır? Farklı dinlere ait tarihi değer taşıyan ibadethanelerin restore edilmesi, kırsal hayata ilişkin değerlerin görünür kılınması, yeni kayak merkezlerinin açılarak yaygınlaştırılması, arkeolojik alanlarda ziyaretçi erişiminin kolaylaştırılması, etnografya müzelerinin sayısının artırılması. Türkiye çağlar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bu medeniyetlerden günümüze kadar ulaşmış sayılamayacak kadar çok somut, somut olmayan kültürel miraslar kalmıştır. Tarihe ve kültüre meraklı insanların ilgisini çeken bu zengin miras, Türkiye'yi adeta bir açık hava müzesine dönüştürmüştür. Ülkemizin sahip olduğu bu kültürel zenginlikler turizm için çok önemlidir. Buna göre seçenekleri kültür turizminin gelişimine katkı açısından değerlendirirsek, A seçeneğinde verilen farklı dinlere ait tarihi değer taşıyan ibadethanelerin restore edilmesi, bu alanların hem kültürel turizme kazandırılması hem de korunması adına önemlidir. Yani kültür turizminin gelişimine olan katkısı fazladır. B seçeneğinde verilen kırsal hayata ilişkin değerlerin görünür kılınması da kültür turizminin gelişimine önemli katkı sağlayacak bir faaliyettir. Özellikle menşe ve mahreç gibi coğrafi işaret belirlemeleri kırsal hayatın değerlerini görünür kılan ve koruyucu tedbirlerdir. D seçeneğinde yer alan arkeolojik alanlara ziyaretçi erişiminin kolaylaştırılması ifadesi de kültür turizminin gelişimine önemli katkılar sunacaktır. Ziyaretçi erişiminin kolaylaştırılması ile arkeolojik alanların tanıtımı daha da artacaktır. Arkeolojik, mimari ve teknolojik eserler somut kültürel mirasın parçasıdır ve günümüzde genelde müzeler vasıtasıyla sergilenir. Bu nedenle E seçeneğinde etnografya müzelerinin sayısının artırılması da Türkiye'deki kültür turizminin gelişimine önemli katkılar sunacaktır. Türkiye'nin yüksek dağlarla çevrili bir ülke oluşu ve kar örtüsünün yılın büyük bölümünde mevcut olması ve gelişim göstermesi kış turizminde Türkiye için önemli bir potansiyel oluşturmuştur. Son yıllarda yüksek standartlara sahip kayak ve konaklama tesislerinin sayısı artırılmıştır. Fakat Türkiye'de yeni kayak tesislerinin açılarak yaygınlaştırılmasının Türkiye'deki kültür turizminin gelişimine olan katkısı diğer seçeneklere göre daha azdır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Soru 39. 1992-1997 yılları arasında bir K ülkesinin L ülkesiyle olan dış ticaretine ait değerler gösterilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Dış ticaret, bir ülkenin diğer ülkelerle yaptığı her türlü alım satımdır. Bir ülke içerisinde üretilen her türlü mal ve hizmetin başka ülkelere satılmasına dış satım, ihracat, yabancı ülkelerden satın alınan her türlü mal ve hizmete ise dış alım, ithalat denir.
Grafikteki bilgiler doğrultusunda seçenekleri incelersek. A. Dış satımın en fazla olduğu yıl 1993'tür. Grafik incelendiğinde dış satımın en fazla olduğu yılın 1993 olduğu görülür. Bu yılda dış satım 600 milyon doları geçmiştir. Verilen diğer yıllarda 600 milyon dolara ulaşamamıştır. A seçeneğine grafikteki bilgilerden ulaşılabilir. B. Dış alım her dönemde dış satımdan daha fazladır. Dış alım yani mavi renkle gösterilen verilerin her dönemde dış satımdan daha fazla olduğunu grafikteki dış alımı gösteren sütunların daha uzun olmasından anlayabiliriz. B seçeneğine grafikteki bilgilerden ulaşılabilir. C. Dış alımın en düşük olduğu yıl 1997'dir. Dış alım yani mavi renkle gösterilen verilerin en düşük olduğu yıl 1 milyar doların altına düştüğü 1997 yılıdır. Dolayısıyla C seçeneğine de grafikteki bilgilerden ulaşılabilir. D. Dış satım 1993-1996 yılları arasında sürekli artmıştır. Grafikte dış satımın 1993-1996 yılları arasında değişimine baktığımızda sürekli azaldığını görmekteyiz. D seçeneğinde dış satım 1993-1996 yılları arasında sürekli artmıştır ifadesi yer aldığı için D seçeneğine ulaşılamaz. Bu nedenle sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. E seçeneğinde ise dış ticaret açığının en fazla olduğu yıl 1996'dır ifadesi yer almaktadır. Dış alım giderlerinin dış satım gelirlerinden fazla olması durumuna dış ticaret açığı denir. Buna göre grafikte verilen yılların hepsinde dış ticaret açığı bulunmakla birlikte en fazla dış ticaret açığı E seçeneğinde de ifade edildiği gibi 1996 yılındadır. Çünkü dış alım ve dış satım arasındaki fark en fazla 1996 yılındadır. E seçeneğine de grafikteki bilgilerden ulaşılabilir.
Soru 40. Sanayi devriminden günümüze kadar olan süreçte fosil yakıtların tüketimindeki artış doğal çevrede büyük bozulmalara neden olmuştur. Fosil yakıtların kullanımına bağlı olarak ortaya çıkan önemli çevre sorunlarının küresel ölçekte fark edilmesi ile 1970'li yıllardan itibaren doğa koruma bilinci daha sistemli olarak gelişmiş ve çevrenin korunması konusunda bazı önlemler alınmaya başlanmıştır. Bu önlemlere fabrika bacalarına filtre takılması, doğal gaz kullanımının yaygınlaştırılması, alternatif enerji kaynaklarını kullanımının artırılması örnekleri verilebilir. Bu önlemler aşağıdaki çevre sorunlardan hangisinin azalmasına daha fazla katkı sağlamıştır? Çevre sorunu doğal süreçler ile beşeri faaliyetler sonucu çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi ve doğadaki dengenin bozulmasıdır. Dünyadaki enerji ihtiyacının büyük bölümü fosil yakıtlardan karşılanmaktadır. Fosil yakıtların yoğun kullanımı çevre kirliliğini de beraberinde getirmiştir. Bu faaliyetlerin yanı sıra çevre yönetimleriyle ilgili sergilenen yanlış tutumlar ve çevre duyarlılığını dikkate almayan teknoloji seçimleri sonucu ciddi çevre sorunları meydana gelmiştir. Soruda verilen örneklere baktığımızda fabrika bacalarına filtre takılması, doğalgaz kullanımının yaygınlaştırılması, alternatif enerji kaynakları kullanımının artırılması. Özellikler fosil yakıt kullanımına bağlı oluşan hava kirliliğinin azalmasına daha fazla katkı sağlamıştır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.